Ben Özlem Eren Karataş, iç mimarım. Babamla birlikte şirketimiz var. Orada çalışıyorum. Sokak kedilerine bakıyorum ben. Dışarıda kedim vardı. O geldi kapıma. Ben de onlara şu an bakıyorum ve 3 tane yavrum oldu. Arka tarafta da bir bahçemiz var. Belediyeye ait. Orada da ayrıyetten sokak kedilerine geliyorlar. Kapı pencereme geliyorlar hatta. Onlara da yem veriyorum ben. Ofisimin önüne geliyorlar. Aç, aç olduklarında geliyorlar bana. Ben onlara yem veriyorum. Şu ana kadar toplam 12 tane kedim var. Dışarıda da tabii arabamda da yem bulunduruyorum. Sokakta gördüğüm yerde onları da hayvanları da besliyorum. Yerine geldiğimde zaten şu an bebekler olduğu için ayağıma dolanıyor. Süt istiyor, yem istiyor. Onları bir yaptıktan sonra da masamın üstünde çıkıyor. Ben iş çalışırken benle birlikte duruyor. Onu seviyorum ben de. Rahat durdurmuyorlar beni. Sevgi istiyorlar ayrıyetten de. Bizde de kulübemiz var 2 tane. Oraya da yağmur yaş olduğunda gene oraya da giriyorlar. Oraya da yemlerini koyuyorum, sularını da koyuyorum. Kedilerim haricinde sokaktaki hayvanlar da geliyor. Onlara da yem veriyorum. Kuru mama alıyorum, yaş mama alıyorum. Şeylerden, lokantalardan kemik topluyorum, kemik veriyorum, evden getiriyorum. O kapsu, onlar dilsiz. Onlar Allah'ın bize emaneti. Ya zarar vermeyelim. Onlar bize emanet sonuç bu tarafta. O da zaten seni sevince sana sahip çıkıyor, seni seviyorlar. Ne bileyim, çok hayvanları üzmeyelim, kırmayalım. Bir sürü dehşet, vahşet var. Onlara sahip.